Bir videodan merhabalar arkadaşlar. Geriye kaldı Gökay'ın Kartal'ı kaldı ha. Sattık arkadaşlar, Doğan'ı sattık. Ee, YouTube kanalımı takip edenler bilir. Short video kısmında elveda videosu var. Doğan'ı sattım. iki bin üç model Doğan arkadaşlar. yüz altmış bir milyara sattım. Boru değil yani Gökay, şimdi iki bin üç model Doğan'dan bahsediyoruz.
Bir şey mi dedim ben sana?
<laughs>
Adam ölüşünü, adam doksan sekiz S'i yani yüz yetmiş bin lira koyuyor.
Hakikaten ha, şu an
Kartal ama Kartal.
Kartal doksan dokuz doksan sekiz Şahin Esler, Doğan doksan yedi Esler, adamlar yüz milyar istiyor, yüz on milyar istiyor bu piyasada.
Tek jant Air var böyle.
Ben iki bin üç Doğan'dan bahsediyoruz yani, bir de boru değil yani. Sınırlı sayıda var öyle, diğer Doğanlardan da Tofaşlardan da farklı yani. Bunu iki bin üçü bilenler bilir yani. Kötülemiyorum da çok farklı yani, değerli bir araç modelli.
Demek istediğim şu yani. Adam doksan sekizde istiyorsun kim?
Doğru. Ha, bendeki araba komple boyalıydı. Değiş, boyasız olsaydı belki iki yüz milyar ederdi. Orası ayrı. O yüzden arkadaşlar şu an de bir Tofaş daha düşünmüyorum zaten.
Mega.
Buraya kadarmış aynen. Megane iki nasipse. Tofaş düşünmüyorum daha. Çünkü arkadaşlar bilenler bilir. Beni takip edenler de bilir. Ee, altmış yedi plaka Doğan vardı. altmış yedi S C üç yüz elli üç. Benim kanalımı takip edenler bilir. Onun videosu olsun, ıvır zıvır air süspansiyonuydu. Bozmasıydı, kalkmasıydı. Çok şeyler yaşadık o arabayla. Hatırası çok, anısı çok. O yüzden o Doğan'ı sattıktan sonra iki bin üç model aldım ha. İki model, iki model daha genç bir araba aldım.
Oğlum kim var arkanda benim?
Ufak tefek
Yani lafı uzatma desene benim Tofaş serüvenim.
tamam işte Tofaş serüvenim bitti işte kısa ve net. Çünkü son modeline binmiş birisi olarak Tofaş'ın iki bin üç modeline binmiş.
Benim başladı Tofaş serüvenim.
iki bin üç model binmiş birisi olarak o yüzden bitti artık Tofaş hikayesi bende. Şu an tabii araç alacak piyasada değiliz. E, enflasyon bu durumda.
Ama herkes diyor yani yılbaşından sonra fiyatlar çıkacak.
Aynen işte yılbaşından sonra fiyatlar çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. İleride nasip olursa araba alırsam tekrar Megane iki alırım.
Megane. Ya da Kangoo.
İki. Megane iki sedan kasası böyle can, güzel Megane ikiler güzel yani. Aşağı yukarı şu an yüz seksen milyar, ileride belki iki yüz milyar olur ama.
Grisi onların daha gri.
Neyse. Açıyorum kardeşim.
Açma ki burada kasılıyor biliyorsun.
Oo, bu arabalar hep kasılıyor zaten ya.
Sen nereye kasılıyorsun? Doğruya doğru.
Bende de kasılıyor. Yaylar nerede televizyon yayları? Kapıların da açılmıyor ha. Düşürdü mü ne yaptın? Lu.
Tekme attım sıkıştı oraya, sıkışıyor şuraya.
Arkadaşlar arabanın yaylarını geri takıyoruz. Orijinal yaylarını falan.
Kalkık her zaman iyidir yani.
Aynen, kalkık her zaman daha iyidir. Basık zararlı araba.
Senin arabada eziyet çekiyorduk görüyordun yani.
Evet. Bu arkanın yayları arka orijinal kaç baklı oluyor? dokuz baklı oluyor. Aslında Kartal'ın arka yaylarını öne takıyorlar genelde ha.
Aynen sert olsun diye.
E yani.
Hatırlıyor musun?
Ne? He, Eğir Cadde. Eğir Cadde'nin zamanında Eğir'i alıp tak, takıyorduk burada altmış yediye gidi. Sen kaç bakla çıktı ondan?
Ananı sik.
Bu kadar mı çıktı mı? bir, iki, üç, dört, beş. beş buçuk bu falan işte. Takıyorsun dokuza.
Nerede lan şey?
Vatan topraklarından uzaklaşacaksın he.
Oha kürküye baksana. Şşş.
Kürko da iyiymiş o Kürko.
yüz elli liraya aldım onu.
Arabanın altı.
Çürük var ama bak şu denge kolunu oraya tut. Ben yok demiyorum, var arabamda çürük.
Ya çirkosuz Tofaş olur mu abi ya? Taşların üretilmemesi lazım.
Değil mi? Sahte ya sen şimdi kötü.
Taktın ha, bakıyorum kardeşim.
Boktan.
Nasıl takamadım ya?
Ama yağmur yani diye bana. Şimdi yağmur yağsa da ben kapatayım.
Vatan topraklarından uzaklaştı ne?
Niye geri gelecek?
Benim Kirko da iş görüyor ya, yamulttun onu bak bir şey demiyor.
Ne demiyorsun?
Sende de bayağı şeyler var ha.
Benden eksik yanın yok yani. Senin de benden çok anahtarın var.
Sende daha fazla var.
Ya onun kavgasını edelim şimdi. Varsa aldık işte.
Sen bunları zamanında nereden aldın ki? Sende de mi cırcırlı var bunların?
Evet.
Nasıl? on yedi on dokuz cırcır. on dokuz.
Şimdi şöyle bir şey bak, şöyle anlatayım ben sana bak. Gidiyorsun ustaya bak. Geçen bak arabayı topladım ama egzoz manifoldu var ya.
He.
Contası. Gitti bana bin lira dedi. Bak şu cırcır koluna yüz yetmiş beş liraya aldım. Kendim değişti. Öyle düşün yani, gerisini sen. Artı olarak bana kaldı yani.
Doğru. Bu piyasada ustalar dolandırıcı olmuş ya. Her işi kendimiz yapıyoruz vallahi. Yoksa milli...
Şu yay değişmeyi biliyorsun kaç para almışlardı bak.
İşte ve arkadaşlar en büyük etken yay gerdirme aparatı aldık. Şimdi biz ön yayları kendimiz takacağız. On bakla yayı amatöre takmak zordur, bilenler bilir. O yüzden ustaya gitsek dört yüz beş yüz lira para alacak. iki yüz liraya malzemeyi aldık. Gerisini biz takacağız. Takıp takacağız.
Yağmur yağıyor usta ya.
Yağsın yağmur berekettir kardeşim.
Ama bunu ben taktıktan sonra daha dışarı çıkmam ama bir ay.
Niye? Yatacağım evde.
Motoru da söktüm. Söylesene.
E, motoru da söktük. Kaput açık mı?
Yok.
Niye? Otomatik açılıyor diye biliyorum ya.
Kim? O kadının arabasıyla karıştırma benim arabayı. Onda direkt oto...
Şu, şu çeki demir yamulmuş ha.
Hep basitlikle ha.
Bak şu turu. Niye basıyorsun arabayı?
Ben senden öğrendim. Hatırlıyorum S C varken sen de video çekiyorduk arabada.
Ne?
Ama bu H N midir, V L midir? Onun anısı olmadı o kadar.
Yok be, onda da kaç tane video çektik? yirmi tane falan belki.
O yok anlamadın, yolda kalma videosu bile var S C'de yani.
Doğru. Bir tek şu mahallede biz arabayla uğraşıyoruz ha.
Ne?
Aha gene söküyor ya.
Lan niye be?
Allah söküyoruz yine ya usta. Nizam en son öyle yazdı, bu kaldı öyle işte.
Yani. Bu ikisi aynı.
İki üç kuruş şey olsun yani, eksik olsun.
Emekli maaşı da var yeter abi. Aynen öyle, hadi görüşürüz. Ha bakın.
Ne ya?
Gösterdim bitti. Videodayım şu an.
Yapma YouTube'a at dedim.
Atsın ne olacak?
Bak motor söküldü ya, ya. O buradan çıkacak ya.
İyi söktü paslandı bak.
O buradan çıkacak, o insan desteği var ya.
Nereden?
Şurada dön. Aha bu arabaya baksana nasıl sallanıyor beşik gibi. Şu var ya buradan çıkacak. Piş, oradan şu bardaklar düşmemesi önemli. Gel bak.
Artık
Onların seri niye öylesi ya?
Bunlar bizim gazda çalışıyor ya.
L P G'de
Burak diyor bizim değil ki, biz onun gibi zengin değil ki benzinle çalışalım.
Ya ne zengini ulan bunun da.
altında donum yok o.
Donun mu?
Abi ne al? Bunları ver bak yok gidecek giysin onlar.
Göster göster.
Ben olsam var ya vallahi çorap buna verme yani.
Neden?
Yok ben bu sefer yemin ettim Allah da gelsin dedim bak.
Verme.
Yanlış anlamasın dedim ki. Şuna dedim mezardan kalsın gene vermeyeceğim. E bu, bu ne yapıyor?
Verme, niye veriyorsun?
Saklamıyor bu. Bu çıkartıyor giyiyor bir hafta balkondan aşağı fırlatıyor.
Vur vur abi. Aleykümselam. Vallahi vurur kafadan ha.
Sallama arabayı geride kal düşecek kirkodan Allah.
Neyse ben yukarı çıkam da. Şey gelecek, kavurması gelecek, geliyor şimdi.
Vay kardeşim, bize yok mu?
Burak hemen gel.
Var.
<laughs> Satarız yani çekti mi? Ne olacak bu işler böyle aga?
Sen niye insan gibi video çekmiyorsun? Babam yapıyor böyle bir hareketler. İnsan ya. Kameranın arkasında.
Yok hayır, senin çorapların buraya mı düştü? Ne oldu?
Benim çoraplarım. Kendi biliyorsun ben iki günde bir çorap değiştiriyorum.
Benim çoraplarım şekil.
Sen iki ayda bir değiştiriyorsun çorabı.
Yo bak daha yeni çorap ya.
Yalancıya bak. Geçen yalvarıyordun çorap ver ver diye.
Orijinal Orijinal Adidas çorabı.
Kim verdi?
Vallahi bilmem aga ya, kim verdi kim verdi. Önü takıyorsun he, gerdirmeye gerdireceğiz birazdan. Baba ne diyor, kaça alacağım diyor ona.
iki yüz seksen dedi, yirmi lira hariç.
üç yüz lira.
Niye üç yüz lira? yirmi liranın hesabını mı yapıyor?